Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Ekvador ve Jamaika arasındaki son 3 maçta Ekvador'un üstünlüğü göze çarpıyor ve bu, Ekvador için pozitif bir moral durumu teşkil ediyor. Ekvador, özellikle son maçlarında önemli zaferler alırken, Jamaika'nın kıyasla daha zorlu bir süreçten geçtiği görülüyor. Ekvador, örneğin son 4 maçından 3'ünü kazanırken, Jamaika sadece bir galibiyet alabildi. Bu faktörler, Ekvador'un bu maçta daha güçlü bir yerde durduğunu gösteriyor. Jamaika ise, son maçlarda biraz daha zorlandı ve yeterince istikrarlı sonuçlar alamadı. Tahmin MS1.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.